Herkese merhaba. Bugün C Sharp ile n katmanlı mimari kullanarak oluşturduğum otel rezervasyon sistemini tanıtacağım. Öncelikle diyagramlardan başlayalım. Burada class diyagramını görüyorsunuz. Use case diyagramı ve E R diyagramı. Şimdi kodlara geçelim. Burada başlangıç tasarımı, burada oda kısmı, burada da rezervasyon kısmı. Öncelikle n katmanlıda e, Entity Layer'da oda ve rezervasyon kısımlarında tanımlamalar yaptık. Şu şekilde. İkinci kısım olan dal kısmı, yani Data Access Layer kısmında da e, CRUD işlemlerini uyguladık. Üçüncü olarak Business Layer kısmında da, yani domain kısmında da kuralları ve iş kısımlarını uyguladık. Dördüncü olarak zaten ilk başta gösterdiğimiz tasarımlar vardı. Şimdi çalıştıralım. Burada benim belirlemiş olduğum kullanıcı adı ve şifreye girelim. Önce hatta hatalı bir giriş yapalım. Böyle bir ekran geliyor. Şimdi doğru olarak girelim. Burada müşteri girişini yapalım. Oda kısmında da aynı şekilde türünü seçelim, durumunu seçelim. Kaydet dediğimizde burada kaydolmuş olacak. Ve burada. Aynı şekilde sil dediğimizde de burada da odamız silinmiş oluyor.
Ve ana menüye döndüğümüzde de burada yeni gelen kişileri görebiliyoruz. Burada değişiklik yapmak istesek güncelleye basalım. Ve güncellenmiş oluyor. Bunu burada da görebiliriz. Bakın buradaki kısmı sayfayı yenileyelim. Burada görüyoruz. Kısaltılmış, güncellenmiş şekilde burada da kaydoluyor zaten. Uygulamam bu şekildeydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için.